Güzel bakışlı, sevimli öküzümüzün kafa kısmını anlatacağım şimdi sizlere. Bundan öncekilerde detayları verdiğim için bunda çok detay anlatmayacağım. Altı sihirli halkamızı ve ör arttırlarımızı biliyoruz zaten. Olur da bilmeyen varsa bundan önceki videolardan nasıl olduğunu öğrenebilir. Yeni öğrenenler için buna dair videolar da mevcut. Şimdi burada ne yaptık? Altı sihirli halkamızı yaptık. 6 sihirli halkadan sonra her birine çift batıp 12'ye yükseldik. 1 ör 1 arttırla 18'e yükseldik. 2 ör 1 arttırla 24'e yükseldik. 3 ör 1 arttırla 30'a yükseldik. 4 ör 1 arttırla 36'ya yükseldik. 5 ör 1 arttırla 42'ye yükseldik. 6 ör 1 arttırla 48 sık iğneye ulaştık. 7 ör 1 arttırla 54 sık iğneye ulaştık. 8 ör 1 arttırla 60 sık iğneye ulaştık. 9 ör 1 arttırla da 66 sık iğneye ulaştık. Şu anda 66 tane sık iğnemiz var. Görüntümüz de bu şekilde. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bundan sonraki kısımda 12 sırayı arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğim. Daha sonra da yine aynı mantıkla 9 ör 1 azalt, 8 ör 1 azalt, 7 ör 1 azalt, 6 ör 1 azalt ve 5 ör 1 azalt şeklinde 6 sık iğneye kadar düşeceğim. Şimdi düz bir şekilde geçtikten sonra tekrar 12 sık iğne örülmüş halini de sizlere göstereceğim. Hepinize kolay gelsin. Evet, 12 sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördük. Şöyle bir görüntümüz oluyor. Ben burada ipi bilerek koymuyorum. Şu 12 sırayı kolay sayabileyim diye. Şimdi buradan tekrar ipi koyup bu sefer azaltmalara başlayacağım. 9 örüp 1 azaltacağım. 66 olan ilmek sayımı 60'a düşüreceğim. 8 örüp 1 azaltıp 54'e düşeceğim. 7 örüp 1 azaltıp 48'e düşeceğim. 6 örüp 1 azaltıp 42'ye düşeceğim. 5 örüp 1 azaltıp 36'ya düşeceğim. 4 örüp 1 azaltacağım, 30'a düşeceğim. 3 örüp 1 azaltacağım, 24'e düşeceğim. 2 örüp 1 azaltacağım, 18'e düşeceğim. Buraya geldiğimde yalnız elyaf doldurmayı unutmayacağım. Bu arada gözlerimi de 16 ile 17. sıra arasına takacağım. Göz geldiğinde tekrar durup gözleri birlikte takacağız. Kafamızın büyük bir bölümünü ördük. Şimdi gözlerimizi nasıl yaptığımızı göstereceğim size. Bir tanesini ben yaptım. Diğerini de birlikte yapalım istiyorum. Şimdi gözlerimizi yukarıdan saydığımızda, şuradan saydığımızda aşağıya doğru 17 ve 16. sıraların arasına takıyoruz.
Altına küçük bir yuvarlak keçe kesiyoruz. Beyaz keçe. İlk önce onu koyup üzerine gözümüzü yerleştiriyoruz. Şunu yerleştirmedim daha, yani sabitlemedim. Şöyle göstereyim. Şöyle kestim. Minik bir kese attım. Bunu da bunun içinden geçirdim. Evet. Şimdi yukarıya doğru bakacak gözümüz. Şu şekilde. Şimdi öncelikle şu siyahlarını işleyeceğiz. Ondan sonra sabitleyeceğiz. Ben ince bildiğiniz dikiş ipliğini iki kat yaptım. Onunla yapacağım. İsterseniz etaminin ipleri de olabilir. Tamamıyla siz ne istiyorsanız onunla yapabiliyorsunuz. Şimdi alttan boşken yapmamızın nedeni daha kolay yapabilmemiz için. Şimdi burayla simetri olarak gideceğim. Şimdi bakın şöyle tuttuğunuzda nedir? Bir sıra altında. Bakın bu da aynı yerde. Buradan çıktım. Alttan bir miktar ipimi bırakıyorum. Şöyle çok yakından yapayım. Bir sık iğne üstüne düz bir şekilde, bakın şurada bir sıra sık iğnem var. Şöyle daha net göstereyim. Şuraya batıyorum. Aynı yerden tekrar çıkıyorum. Bunu 3 kere tekrar edeceğim. Şöyle göstereyim. 2. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Daha sonra şu kısma geleceğim. Yani şuraya. Buradan çıkıyorum. Orta kısmından. Şöyle. Evet. Bunu da hafif çapraz yapıyorum. Şu aradan çıkıyorum. Şuradan. Şöyle bunu da yakından göstereyim. Evet, üçüncüyü de geçiyorum. Daha sonra şu alt kısma geliyoruz. Şuraya.
Evet. Buradan da şu şekilde şuraya 1, 2 ve 3. Hatta istiyorsanız dörtleyebilirsiniz de, daha koyu olmasını istiyorsanız ipinizin kalınlık durumuna göre. Benimkiler 3 tane. Buradan tekrar çıktım. Tersini çevireceğim siz bunu daha rahat görmeniz için. Bunu buradan bağladım. Ben bunu yakıp bastırmıştım. Şimdi aynı işlemi buna da yapacağım. İlk önce klipsimizi kapatıyoruz. Bunlar aslında çok sıkı, çıkma ihtimali çok yok gibi de ama olur da bir çocuk ağzına sokar, çeker, çekiştirir. Her ihtimale karşı şurayı biraz ısıtıp çakmakla da bastırıyorum. Evet. Şu şekilde. Şimdi 29. sıradayım ben. 2 sıra daha öreceğim. Elyafını dolduracağım. Daha sonra azalarak devam edeceğim. Burada azaltmalara başladım zaten, söylemiştim size başlayacağımı. İyice tamamıyla sıfır kapanana kadar, yani bu taraftakinin aynısını bu tarafa uygulayacağım. Kulaklarını örmüştük zaten. Kulaklarını örmüştük. Boynuzlarını da örmüştük. Şimdi ben bir de ağzını öreceğim bunun. Ondan sonra nasıl birleştirdiğimizi de göstereceğim.